Tavanarası dedektör montajı. Arkadaşlar, tavana sıfır çakmışlar şimdi. Tabanlı. Şimdi bu tabanları söküyoruz. Herkes kolay geldiği gibi yapıyor. Gelen kabloyu kestik. Giden kablo direkt bu yapmış olduğumuz dedektör montajı tavan arası dedektör montajı. Gelen kablo dedektör girişi. Giden kablo tavanın altındaki dedektöre gidecek. Tavandan gelene de buraya gireceğiz. Dedektör kullanmak için şu deliği kullanmışlar. Biz şu deliği kullanacağız. Ki watt kullanmayalım.
Parçası nerede bizim? Parçamız burada. Kablonun içindeki 0.22 iletkenler dış izolasyonu silikon yalıtkandır. O yüzden hassastırlar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şimdi biraz sonra göreceksiniz. Tırnağımla soyacağım şeyi. Kablonun ucunu. O yüzden yangın alarm sistemlerinde kullanılan kablolar hassas olduğu için devre alması biraz zor olur. En ufak temasta arıza verir. Yangın tesisatı devre alma için çok zahmetli bir iştir. Montajı da zahmetlidir. Bak. Kaliteli bant al. Açılsın değil mi? İşte bizim malzeme tedarikçilerimiz her malzeme alırken ucuza kaçtıktan dolayı böyle zahmetler yaşıyoruz. Bandı görüyorsunuz. Sıfır bant. Artık ekonomik kriz mi diyelim? Ya işten kaçma abi. Sen malzemeden kaçarsan iş sana kaçar. Ustanın takımının malzemesini sağlam alacaksın, düzgün alacaksın. Yani ya şu 1000 liraysa bunun 3 katı büyüklükte bant 2000 liradır, 2500 liradır. Örnek. Yani ucuz aldım diye bir şey zarar kar etmiyorsun yani. Burada mavi ile kırmızı kullanacağız. Sarı ve gri kabloyu geri sarıyoruz. İleride arıza ya da başka bir enstrüman montajı ilavesi olduğu zaman kullanacak bir kablo tipi diyor ama ben de yıllardır bu işi yapıyorum. Hiçbir kabloların kullanıldığını görmedim. Her zaman onun yerine eklenecek bir şey olduğu zaman yeni kablo çekilir. Yani şeyi de yangın tesisatında 4x kabloyla hiç anlamış değilim.
Gördüğünüz gibi tırnağımla şu silikon yalıtkan soydu. Gördünüz mü? Çok hassastır. Burada gelen kabloyu kırmızısını 3'e bağlayacağız. Kırmızısını 3'e bağlıyoruz. Maviyi de IM4'e bağlayacağız. Gelen kabloyu. IM4'e bakıyorum. IM4 burada. Evet. Şurası IM4. Mavi IM4. Kırmızı 3. Zaten kırmızı kontağın girdiği yer. Giden kablonun da kırmızı oraya gelecek. Onlar birbirine şöyle kontaklar. Yazmış. Evet, 3. Ben gördüm. Montajı bitirdiğim zaman size kontak numaraları göstereceğim. Buradan bir kablo lazım. Ver. Kablo lazım bize.
Kaç metre usta?
Sen bir al gibi 4-5 metre.
Yan keski alabilir miyim?
Kablo ucunu kesen buraya. Buraya keseriz. Aç biraz onu. Aç biraz aç. Aç iyice kabloyu. Aç aç aç. Aç lazım bize. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aşağı in. Tamam, nasıl al gel. Hadi yeter. Sen şunu bana. Al abi. Telefonu da al. Kabloya dokunma, işte buraya dokunma. Bunu da giden kablo yapalım.
Kablo hassas olduğu için zırhlıdır. Bir tane toprak şit ucu vardır. Üzerinde bir de naylon koruyucu var. Bunları soyuyoruz. Yani şöyle diğer kabloya zarar vermeden kesiyoruz. Bir kısa devre olmaması için de bantlayacağız bunları. Şöyle bantlıyoruz. Kestiğimiz ve soyduğumuz yere. Yine burada sarıyla griyi çevirip şöyle kesmeden kablonun gövdesini sarıyoruz. Ondan sonra şuradan giriyoruz abi. Bunu da mavisini autoya, kırmızıyı gelen kablonun kırmızısının girdiği yere gireceğiz. Neredeydi? Şurada. Evet. Ben bunu montaj yapıyorum. Montaj yaptıktan sonra size tekrar göstereceğim. Şöyle kırmızı bağladık. Evet, maviyi de autoya gireceğiz. Burası auto benim girdiğim yer. Siz belki göremiyorsunuz şu anda. Arkadaşlar şimdi elektrikçi arkadaşlar yorum yaparken diyecekler ki şuna bak, koca kırmızı tornavida kullanıyor diyecekler. Arkadaşlar kilometre soruna bir de ince geliyor. Kontak vidlarını yalıyor. Yalama yapıyor. O yüzden ben de bu yıldız tornavidayı kullanıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi indikatör için bir kablo çıkacağız. Dedektörümüz tavan arasında olduğu için tavan arasında herhangi bir yangın olma ihtimaline karşı duman biriktiği zaman yangın alarm sistemi devreye girdiği an indikatörün kırmızı led lambası var. O led lamba yanıp sönerek tavan arasında dedektör olduğunu, tavan arasında yangın kaynaklandığını yangın anında bina sakinlerine söyleyecek. Tabi yangın anında bir koku kaldığı zaman, panik olduğu zaman hiçbir Allah'ın kulu tavandaki dedektörü bakmaz. Tamamen bunlar teorik, retorik ne derseniz işte onu deyin. Bakın teorik olarak düşündüğümüz hiçbir şeyi pratikte göremiyoruz. Herkes teorikte diyor. Ama bunları bu şekilde yaptığınız zaman kanuni olarak yasal sorumluluğunuzdur bunlar. Yasal sorumluluklardan sıyrılmış oluyorsunuz. Sorumluluğun üzerinden atmış oluyorsunuz yani. O yüzden inşaat anında bunların yapılması gerekiyor. Zaten yapmazsanız bu şekilde toplu insan yoğunluğunun çok olduğu yerlerde yangın sistemi olmayınca oranın ruhsatını ve çalışma şeyini alamazsınız. Şimdi bu indikatörde kırmızıyı 6 kontağına, maviyi de EM kontağına bağlayacağım. Ondan sonra da işimizi bitirmiş olacağız. Kırmızı
Efendim. Sen neredesin? Sen neredesin? Evet. Ben ne yapıyorum? Gidiyorum.
Ya. Kaç Sayın Formen'im. Usta sizi aramış da ulaşamamış. Konuşacak mısınız?
Bu şekilde montajımızı bitirmiş olmaktayız.
Sen ne istiyorsun?
Gördüğünüz gibi EM kontağı şurada 6 kontağı, EM kontağı, auto kontağı ve kırmızı kontaklar şeklinde bağlantımız tamamdır şuraya.